Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte trendyol Yemek'te bildirim sesi değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Hemen detaylı olarak aktarımı gerçekleştirelim. Trendyol hesabınıza giriş yapın. Hesabım ekranında duyuru tercihlerim kısmına tıklayın. Bu kısımdan bildirim sesini dediğiniz gibi değiştirebilir. Yani bu işlemleri yaparak siz de trendyol Yemek'te bildirim sesini kolaylıkla güncelleyebilir, değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.